Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Algo ve Azero birimlerini inceleyeceğiz. Olası senaryolarından bahsedeceğiz. Desteklerinden, dirençlerinden, bu iki birimin nerelerine dikkat etmeniz gerekiyor, bunlardan bahsedeceğiz. Video içeriğine geçmeden önce de lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Algo ile başlayalım değerli izleyenler. Anlık olarak 0.1014 civarlarında işlem görmekte. Hemen dibimizde yani 0.1035 civarında bir adet direnç noktamız var. Çok kuvvetli diyemeyiz buna. O yüzden kalınlığını 2 olarak değiştiriyorum. Aşılımı durumunda 12 civarı majör direnç hattı olarak ilk hedef noktası olacak ki bu da yaklaşık %17'lik veya %24'lük bir yükseliş demek. Yani alt noktası %17, üst noktası %24'lük bir yükseliş demek bu hedefin. Buranın aşılımı gerçekleşirse de 0.14 civarına kadar bir hareket beklenir. Anlık olarak da %40'lık bir yükseliş demek bu. Sonraki hedefi ise 0.16. Negatif senaryoda ise burada 0.082 civarında bir adet destek noktamız var ve 0.0900 civarında bir adet destek noktamız var. Aslında bunlar destek alanının alt ve üst noktaları, direkt olarak şurayı alan olarak alabiliriz. Burada aslında alan olarak almamızın tek sebebi şu noktayla şu nokta. Çünkü grafiğin geçmişine baktığımızda buraların çok fazla teyit edilmediğini görüyoruz algoda. O yüzden geçmiş grafiklere dayanarak herhangi bir şey söyleyemeyiz. Sadece orada bahsettiğim iki fitile göre çizilmiş bir grafik, onu da söyleyeyim, veya çizilmiş bir destek alanı. Buranın kırılımı durumunda all time low noktasına geleceğimiz için herhangi bir şekilde destek noktası öngörmek çok mümkün değil. Bu nokta, yani şayet burası kırılırsa trend indikatörleri, momentum indikatörleri, hacim indikatörlerine göre minimal minimal destek noktaları tahmininde bulunabilirsiniz. Onu da ben zaten Telegram kanalımda paylaşırım. Açıklama kısmından veya sabitlenen yorum kısmından da linke erişim sağlayabilirsiniz. Tekrar günlük grafiği açacak olursak, şurada biraz daha uzun vadeli düşünelim. Bir Fibo çizdikten sonra burada ana hedef noktamızın Fibo'ya göre tabii ki 0.17 civarının olduğunu görebiliyoruz. Ardından 22, yani 0.382 civarının 0.22 civarlarına doğru olduğunu görebiliyoruz. Bu tabii ki hani çok çok tutarlı değil fakat hareket devamı konusunda dönüş sağlayabilecek noktalar hakkında fikir vermesi gerçekten pozitif bir durum olur. Orayı değil de şurayı baz alırsak da tabii ki şöyle şuradan şurayı baz alırsak, özür diliyorum.
Yine benzer noktalarda 0.16 civarında hedef olduğunu görebiliyoruz. Şimdi burada algoda sizlerin dikkatinizi çekmek istediğim bir durum var. Şimdi burada çok güzel bir dip tahminimiz var indikatörde. %25'lik bir kar durumu. Şu düşüşten sonra bak mesela burada da bir potansiyel dip noktası var. %2 vermiş tabii ki. Yatay hareket. Mesela burada vermiş %30'luk bir hareket. Şimdi benzer bir hareket gelmesini, yani benzer bir sinyal gelmesi çok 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 yüksek olası. Çünkü kuvvetli bir düşüş, kuvvetli bir hareket. Kuvvetli bir düşüş, kuvvetli bir yukarı yönlü hareket gelmedi daha. O yüzden tekrardan şu noktaların teyidiyle beraber bu indikatörde kesinlikle bir al sinyali bekleyeceğim. Bu benim indikatörüm. Tabii ki siz farklı tepe dip bulucu indikatörler kullanabilirsiniz. Hani sadece bu indikatöre bağlı bir şey söylemiyorum. Ama burada dip aramak gerçekten çok mantıklı bir hareket olacak. Yani bu söylemimin asıl sebebi bu. Ana teması bu. Şu noktada dip aramak çok ama çok tutarlı bir işlem olacaktır. Hem spot hem vadeli açıdan. Vadeli açıdan açıkçası çok fazla kaldıraç kullanmayı düşünmeyin. %20'lik bir düşüş demek çünkü destek alanının alt noktası. O yüzden dikkatli olunması gereken bir durum bu. Şimdi ek olarak şurada minicik bir düşüş trendimiz var diyebiliriz. Şurayı alacağız şöyle. Tam olarak da buranın aşılımı durumu gerçekleşmek üzere. Yani şayet aşılırsa tabii ki. Burada da hem destek hem direnç noktası hem trend noktası aşıldığı için kuvvetli bir hareket gelebilir. O yüzden zaten algoyu seçtim. Burada mutlaka momentum ve hacim indikatörlerini inceleyin değerli izleyenler. Gelelim Azero'ya. Burada daha bu birimleri kimse bilmezken ben <laughs> kanalımda Azero'yu tanıtmıştım. Bilirsiniz yani yaklaşık bir yıl önce Azero'yu tanıtmıştım ben. O zamanlar 0.90 civarlarındaydı. 2 dolarlara kadar çıktı. Burada çok çok güzel karlar elde ettik. Çok güzel çok güzel X olarak katlarca para kazandık. Şimdi tekrardan benzer bir hareket içine girmiş olabilir. Neden? Çünkü burada uzun zamandan beri, yani all time high noktasından beri gelen bir düşüş trendi var. Ve açıkçası birinci teyit, ikinci teyit ve üçüncü teyit de gerçekleşmiş durumdaydı ve burası aşıldı. Şimdi buranın bir retesti gelmesi durumunda bu yükselişi kaçırdık çünkü biz.
Yani yaklaşık %10'luk bir düşüş gelmesi durumunda şu noktalardan çok güzel, çok çok güzel long emirleri arayacağız. Çünkü kırılım geldi ama herhangi bir şekilde retest gelmedi. Hatta 0.81-83 civarındaki destek noktasının teyidiyle beraber bile long işlem aranabilir değerli izleyenler. Ama burada şu mavi çizgi civarları diyelim. Hani hem bu destek noktası hem mavi çizgi noktası diyebiliriz. Bu bantlardan long emri aramak müthiş tutarlı bir hareket olacaktır. Birazcık kaldıraçı düşük tutup bakiyi ona göre ayarlarsak 0.71 civarında stop olarak kullanabiliriz. Yaklaşık %12'lik %13'lük bir düşüşe tekabül ediyor. Stop olarak tabii ki ona göre bakiye veya kaldıraç girmeniz gerekiyor. Şimdi pozitif senaryonun gerçekleşmesi durumunda aslında bu bizim için en pozitif durum. Yani birazcık düşüş, buradan long emri tekrardan daha yukarı bir hareket en pozitif durum. Ama anlık fiyatlandırmadan yukarı doğru gitmesi durumunda 0.95 cent ile 0.95 dolar ile 1 dolar arası veya 0.98 dolar arası bir direnç alanı var. Buranın aşılımıyla beraber 1.4 sente doğru gidebilir. Ardından 1.15 dolarlara doğru gidebilir ki anlık fiyatlandırmaya göre %31'lik %32'lik bir yükseliş demek. 1.15 ilk hedefi diyebilirim çünkü beni biliyorsunuz, ben kuvvetli destek noktalarının dirence dönmesini en sevdiğim noktalar. Çünkü aşılımıyla beraber çok güzel işlemler yakalıyoruz. Yani burada benim 400 tane videom var. Bu tarz inceleme yaptığım videoların birçoğunda bu gerçekleşti. Hatta %95'i diyebilirim. <coughs> %95'inde bu bahsettiğim kuvvetli destek noktasının dirence dönmesi ve aşılımı durumunda çok güzel yükselişler görmesinden bahsediyorum bu arada. Tam olarak bu nokta Azero'da 1.15. Burada çok kuvvetli destek noktası günlük bazda birkaç kere teyit edilmiş, sonrasında yaklaşık %50'lik bir hareket gelmiş bu birimde. Aynı şekilde 1.15 aşılırsa burada direkt olarak 1.30 ardından 1.50 civarları hedef olarak gelebilir. Anlık fiyatlandırmaya göre, özür diliyorum, aşılımı durumunda %30'luk bir hareket, anlık fiyatlandırmaya göre ise %74'lük bir hareket söz konusu. Herhangi bir şekilde spot alımım yok Azero'da ama buranın teyidiyle beraber belki %5, belki %6 bakiye spotta girebilirim. Bugünlük videomuz bu kadar değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.